Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün ne yapıyoruz? AYT matematik çözüyoruz. Niye bilgisayarda çözmüyorum? Bilgisayarımın şarj olmuyor, şarj almıyor. Bilmiyorum niye. Ama olmuyor, çok saçma. Neyse. AYT matematik deneme deposunu aldım. 11. sınıf kitabından. Ki parabol hani 11. sınıf konusu ama kolay soru. Kolay ya, parabol. Zorlamıyorlar. Neyse. Aşağıda y ekseni 0'a 5 noktasında kesen ve tepe noktası t 7'ye eksi 3 olan fx parabolü verilmiştir. Buna göre f14 artı f kök 3 eksi 8 bölü f22 eksi kök 3 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi biz parabolde ne biliyoruz? Bu tepe noktasının apsisine olan eşit uzakta olan iki tane apsis, iki tane apsisin y değeri eşit. Yani burada diyelim değerimiz 7 ya. Demek yani şuradaki değerle şuranın 7 olan uzaklığı, şu bölgenin şu 7 olan uzaklığı aynı. Yükseklikleri aynı, y'leri aynı. İşte o mantıkla çözeceğiz. Şimdi bize ne demiş? F14 demiş ya. F14 F7 7 uzaklıkta. O yüzden F0 olacak. F14 eşittir F0, o da 5 oluyor. Ki biz mesela şuradan geç çektiğimizde biraz daha güzel çizelim. Güzel çizelim. Şurası eksi şey oluyor mesela, eksi 10, o öyle bir şey. Neyse. Diğer ifadeye baktığımızda burada 7 olan uzaklıklarına bakacağız. Aynı prensipten ilerleyeceğiz. Şimdi ne oluyor? Mutlak değer içerisinde 7 eksi <clears throat> kök 3 eksi 8 bölü, tabi bunlar fonksiyon. Aynı şekilde 7 olan uzaklığı 7 eksi 22 eksi kök 3. Ki bunları şey yaparsak, çıkartırsak dışarıya buradan artı 8 15 eksi kök 3 çıkıyor. Buradan da ne çıkıyor abi? Eksi 15 artı kök 3 ki bu pozitif çıkıyor. Mutlak değerde için oradan da 15 eksi kök 3 çıkıyor. Ki bunların x aynı olduğu için burası ne oluyor abi? 1 oluyor. Buradan da 5 artı 1'in 6 olduğunu biliyoruz. Böylelikle böyle kolay bir tane AYT sorusu çözmüş oluyoruz. Yani bugün bu kadar olsun valla. Bu telefondaki çizme uygulamasını halledeceğim. Daha, daha güzel bir şekilde çıkacağım karşınıza. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.